Benim montaj yaptığım şeyleri göreceksiniz. Ben V Recorder'dan videolarımı çekiyorum. V Recorder'dan buradan buraya gördüğünüz gibi bak. Açtım ya, onu yüklüyor oraya. Benim iki tane montaj şeyim var. Şöyle geçelim birincisine. Birincisi KineMaster arkadaşlar. Güzel, ben bunu seviyorum. Hatta başlık yaptım ama yüklemesini bilmiyorum başa. Ya bunu bilmiyorum ama bunu araştıracağım gerçekten. Şurada bir yerde. Şu, evet. Bakın. Allah gitti, ne oldu? Ayarlayamadım abi. Zor çünkü yani orayı böyle tam şeyini ayarlamak ucu ucuna geliyor. Genellikle ben buradan yapıyorum. Buradan da seçiyoruz. Ya küçük bir şey olsun dedim. Şuraya geçelim. Evet. Filmigo bir de. Filmigo diye. İkisini nasıl bulacağını söyleyeceğim ben. Ya bu ne? Ya ben burayı kessem diyecektim de attım. Buradan ben bunu yeri yükledim abi. Yok bir git. Git. Bir puan. Sen uğraş. Ya buradan seçiyorsunuz. Orada editliyorsunuz abi.
Ve Sara'ya sus payı vererek suçuna ortak ettiği ortaya çıktı. Resmen paramı çalıyor.
Şunu diyelim. Sonraki deyince
Pazara girmiş oluyor. Çünkü pandemi döneminde
bak buradan böyle
Bence renkli olan bilmiyorum, görmedim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu ne ya?
Güzel dediğin elbiseyi bir cümle yüzünden kötü bir kombinle buraya
Ne olmuş orada? Buradan işte seçiyorsunuz müzik, düzenle, alt yazı.
Ayakkabı nerede su?
Sonra diyecekti ki
Allah ne oluyor? Ne oluyor? Ha, tamam bak bu daha iyiymiş ha. Buradan işte ne yazarsınız? Abone olmayı, bir dakika Q yazdım. Olmayı unutmayın. Bunu ben koyarım olmazsın.
Şöyle. Tamam dedik. Ya ekran küçük ama.
Ev kullanalım, hiç peşinatsız, kredi kartsız, taksitle ödeyin.
Bunu şöyle mi yapayım? Şöyle yapıştırdım.
Gelmeden aynalarla barış. Altın yoğurt kürü kurkumin 500, şimdi
Bugün size
Bak buradan başlayalım.
hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size benim montaj kullandığım montaj programını göstereceğim. Ben KineMaster kullanıyorum arkadaşlar. KineMaster bayağı güzel bir uygulama. Ben çoğunlukla bu uygulamayı kullanıyorum. Çok güzel bir uygulama.
Bakayım.
Ben bayağı sevdim. Hatta başlık bile yaptım aslında başta başlayacağımız. Ama bunu nasıl koyacağımı bilmiyorum.
Bakalım. Göstermiştim ama yüklü mü bilmiyorum.
Hatta ben size göstereyim arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar.
Gösterdim mi, yüklü mü acaba?
Şöyle açayım hemen arkadaşlar size ben.
Bak.
Şimdi vücuduna yatırım zamanı. Altın yoğurt kürü kurkumin 500, şimdi
Nasıl abi? Editledim bunu. Bak kral çıkıyor.
Ondan sonra kısılmış.
Edit de arkadaşlar
Ha, bende kısılmış ya, pardon abi.
şöyle yapılıyor. Bunu nasıl yapıyoruz? İptal ha. Buraya geçince ne oluyor abi? Aa, yok. Bunu nasıl ya? Acaba nasıl kullanacağız?
De şimdi ilerletelim abi videomu.
Bir
C vitamini, çinko ve propolis içeriğiyle
Devam.
abi.
Türkiye'ye güç veren vitamin.
Yalnız ben nedense bir şey yapamıyorum. Seçiyordum buradan ama anlamadım.
En son anlamam ya nasıl kullanılıyor.
Nereden şey yapıyorum hatırlamıyorum abi.
Nasıl kullanılıyor onu anlamadım bak gerçekten. Şuraya basıyorsun bakın. İşaretleyeyim ben size hemen şuradan. Allah Allah. Hadi sene. Bak şurada bir dakika. Bak şimdi şurayı sayma. Şurayı sayma. Şurayı sayma. Şurayı sayma. Bakın ortada kalanı görüyor musunuz? İşte tam orası. Sen orayı tıklayınca olmuyor abi. Nedense. Çok saçma bir şekilde. Ya bu da silinmiyor mu abi? La ekran görüntüsü neden aldın sen?
Delirdi abi. Dur abi ya. Ya kendim açayım mı? Aşağı geçtim. Oha. Benim yüzüm görünmüyor abi ya. Heh, tamam. Bunu yan çevirmem. Evet. Birazcık küçülteceğim kamerayı arkadaşlar. Şöyle beni şu an görürsünüz. Artık şuradan bir çıkalım abi. Yani genellikle bununla yapıyorum. Tabii ben şu an buraya bakıyorum gibi gözüküyor ama şu an kameraya bakıyorum aslında. Kamera şöyle alırsam, evet, böyleyken daha iyi. İşte şey, bak Roblox ne yaptım abi? Abi ben şey yaptım ya, neydi? Bir tane rap var, rap yaptım ama olmadı abi. Çok kötü oldu. <laughs> Yüklemedim. İğrenç bir rapti. İğrençti yani. İğrenç. İğrenç yani. İğrenç. İyi ama iyi. Bütün kızlar bana ark atmış. Bu ne ya? Of. Nerede abi? Adobe'da bir şey yapacağım şimdi. İşim var. Sizinle birlikte yapalım arkadaşlar onu. 2 dakika bir şey sileceğim çünkü. Tabi sildim mi bilmiyorum. O bak bilmiyorum. Vallahi bakacağız. Abi evin içindeyim şu an. Bildiğin oturma odasında. Bakın çevirdik abi. Çevirdik. Şu camını o taraftaydı ya vlogda. Çevirdik, şu an benim yanımda. Camı şu an görürsünüz. Ama şu an arkamda cam yok gördüğünüz gibi oturduğumda. Cam gördüğünüz yoksa. Yani burada şu an cam. İleride şu taraf. Abi bak bir dakika. Çevireyim. Bir dakika abi ya. Bir dur. Bak cam orada. Koltuk şuradaydı. Şöyle döndürdük. Yazın böyle. Şunu çevireyim. Aha, evet. Bir açılmadı bu arada arkadaşlar.
Ya yazın zaten bu tarafa çeviriyoruz yani yüzümüzü. Burada kalmıyor yani. Bir kış yapıyoruz. Şeyin yanında olsun diye. Ha, şimdi açılıyor abi. Şunu şuraya alsam nasıl? O büyütünce aslında büyüteyim değil mi? Şöyle chatte kalsın. Evet, büyük görünsün. Bekliyorum. Abi YouTube'u açacağım. <laughs> Bir dakika. Şunu şuraya bir sabitleyebilir miyim acaba? Diye bakacağım. Uzanırsa tabii inşallah. Şu an şunu döndürebilir miyiz? Yok. Bak abi bir dakika. Birazcık şöyle kalın.
Aha gel şunları ye.
Tamam. Abi artık sıkıldım, YouTube açacağım. Tövbe tövbe, alta nereden gidiyor? Bir dakika. Bak abi YouTube. Aa, açıldı. Dur ben.
Şunları buzdolabına koy.
Tamam. Arkadaşlar şunu yapalım. Video bitecek çünkü uzun, bu kadar çok uzun olmasın. Çünkü ben akşam da uzun bir video atacağım. Bayağı uzun olacak. Onda biraz yapmaya zorlanabilirim. %100 yapacağım sadece. %100 yapıp akşama kadar Roblox oynayacağım arkadaşlar. Yani öyle bir şey yapabilirim. Açılırsa Game Gerçekten ben kendi şuraya da alayım. Google uygulamayı kapatalım. Ben ne açtım ki? Şunun bir sesi kapatabilir miyiz? Çok ses çıkıyor abi. Heh. SG atayım. Aa, benim bu mu vardı? Ana ben neredeyim? Tövbe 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 tövbe. Allah gitme. Yine, Allah ne oluyor? Oyun kasıyor. Aa, oyun kasıyor. Çok kötü. Ne yaptınız siz bu oyuna? Kasmıyordu böyle bu oyun.
İdari soruşturma.
Uuu, Rare'ymiş abi. Rare çıkardı. Spor odası bak. Benim şey de var. SGG Team.
Bak nasıl ikinci YT. Buraya böyle monitör yaptım. Ha evet. Şuradan şunu seçelim. Şunu kaldır. Şunu seç. Şunu kaldır. Neden kaldırdın diyeceksiniz değil mi? Şimdi görün. Görün yani. Yazınca bile anlarsınız herhalde yani.
Zaman geçti.
Anladınız mı acaba şu an? Bu arada Creep de pet adı alabilirim ha. Çok efsane göründü aslında. Ama almayacağım.
Açmayacağız. Açarsak
Gideceğim. Royal Bed alacağım. <laughs> Kendime.
İsteyenler, dileyenler
Ya bu vardı biliyorsunuz. Bunun rengi seçilmiyor. O
Biraz önce bahsettiğim gibi baktığınız zaman içi kırmızı görünür. Kümeden dolayı o. Etin kendisi tamamen pişmiş.
rengi seçilmiyor dedim.
Fakat füme kırmızı görünür. Biraz daha kalın.
Seçiliyormuş. Ama olmuyor. Anlamadım. Ya da oyun yüklenmiyor. Evet, bunun şeyi yok bak. Bunun olmaması lazım ama. Ha, Allah Allah. Kırmızı yapacağım. Sarı kırmızı olsun. Galatasaraylıyım ya. Tövbe bismillah. Şunu azıcık duvara yaklaştır. Az güzel oldu ha. Çok iyi oldu.
Dileyenler sos dökebilir, dileyenler böyle de yiyebilir.
Ben pet yeri neden yapmadım abi? Şurayı pet odası yapayım yanım olmazsa. Aynen. Arkadaşlar akşam pet odası yapıyoruz. Buldum.
Armalar
Akşama pet odası yapıyoruz arkadaşlar.
cheddar'la yapılıyor.
Akşam pet odası yapıyoruz. Akşamı kaçırmayın. Gelin yani.
Ünlünün tamamı pişmiş durumda.
İzleyin.
En rahat yapabileceğimiz iki ürün vardır.
Ben çekeceğim akşam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay. 8 abone olmuşuz. Bye bye.
En hesaplı
Bye bye dedik ama kapatamadık.
sırma köfte vardır. Yaklaşık bir 600-700 gram kıymayla çok
Neden? Kapat. Bak. 14 dakikalık video olmuş abi. 15. Akşama ben çekecek miyim acaba? <laughs> Çekerim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bye.